Merhabalar. Bugün sizlerle toprak nem sensörünü inceleyeceğiz. Toprak nem sensörü toprağın nemini ölçer ve toprağın sulanıp sulanmamasını karar veren bir devredir. Bunu bu şekilde böyle oluşturdum. Şimdi sensörümüz şu. Bu taraf probe kısmı. Şuradaki mavili olan tarafım ise anakart kısmı. Bu şekildeki şeyden oluşuyor. İki kısımdan oluşuyor. Bu probe kısmı görüldüğü gibi iki tane çıkışım var. Bu iki çıkışı toprağa batırdığımda metaller arasındaki direnci ölçerek bir çıkış veriyor bize. Şuradaki kart kısmımsa ölçümü bu tarafta yapıyor. Bu iki kısmı bir lehim yardımıyla şu şekilde görüldüğü gibi birbirine bağladım. Şimdi bu kartımızda en sağ taraftaki bacağım, daha doğrusu dört tane bacağım var. Bu en sağdaki tarafımdan artı beş volt veriyorum, kartın çalışabilmesi için. Bunun yanındaki tarafı ise G N D kısmı. Onun hemen yanındaki taraf D sıfır yazan tarafı ise problardan ölçen nemin üstündeki devre sayesinde dijitali çeviriyor ve çıktı veriyor. En son bacaktaki, yani en sol bacağımdaki ise analog çıktı. Yani direkt voltaj çıktısını veriyor. Bu şekilde devremi oluşturdum. Bu devrenin çalışabilmesi için kod kısmı var. Kod kısmı da bu şekilde. Devremi bağlantı kablosuyla Arduino'mu bağladım. Devrem de bu şekilde. Buradaki sensörümse görüldüğü üzere şu an ledim yanıp sönüyor. Yani böyle kuru bir ortamda, toprakta böyle bandırdığımda ledim hala yanarken çamura bandırdığımda ledim görüldüğü üzere sönüyor. Çıkardım, yanıyor. Bandırdım, sönüyor. Şimdi tekrar toprağa bandırıyorum. Hala daha yanıyor. Yani benim bu sensörlü devremde toprak nemli ise ledim sönüyor. Kuruysa ledim bu şekilde yanıp sönüyor. İzlediğiniz için teşekkür ederim.